Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz. İyi para kazanacağım bir iş fırsatı çıktı. Mecbur kaldım, birkaç günlük bir yolculuğa çıkıp eşimi evde yalnız bırakmak zorundaydım. Kendi kendime bu bizim geleceğimiz için bir fedakarlık diyordum. Ama eve geri döndüğümde hayatım tamamen değişti. Zindanın penceresinden dışarı bakıyordum. Demir parmaklıklar karşımdaki doğanın güzelliğini görmemi engelliyordu. Her zamanki gibi yatağımın kenarında kitaplarım vardı. Ben bir dahiydim, okulun en başarılı öğrencisiydim. Ama hayatın zarları bana hiç altı atmadı. Peş peşe gelen olaylar beni buraya, asla hayal bile edemeyeceğim bir yere sürükledi. Her şey o mahalledeki olayla başladı. Babam, mahallenin en çalışkan ve en dürüst adamlarından biriydi. Annem de her türlü sıkıntıya göğüs geren, sabırlı bir kadındı. Biz birkaç kardeştik ama ben ailenin en küçük çocuğuydum. Kardeşlerim evlenip kendi hayatlarına devam etmişti. Ben ise hep derslerime aşıktım. Babam beni küçük yaşta matematik kursuna yazdırmıştı. Zekam yüksekti. Hatta bir sınıfı atlayarak okumaya devam ettim. Hayalim hep başarılı bir doktor olmaktı. Annem sürekli hastalanıyordu. Neredeyse iki ayda bir hastaneye gitmek zorundaydık. O yüzden hep düşünürdüm. Belki bir gün iyi bir doktor olurum ve insanların acı çekmesine izin vermem. Ama on beş yaşıma geldiğimde babam, sadece kitaplarla yaşayan biri olmanı istemiyorum diyerek beni bir oto tamircisine çırak olarak gönderdi. O yaz hayatımın en güzel günleriydi. Hem okuyordum hem çalışıyordum. Geleceğim için umutluydum. Annem bile hiçbir şey benim Hüseyin'imi yıkamaz derdi. Ama yıktı. İlk kez aşık olduğumda mahallede Zehra adında bir kız vardı. Sessiz, terbiyeli biriydi. Gözlerime bile bakamazdı. İşte bu mahcubiyeti beni ona daha da çekti. Ona baktığımda onu anneme gelin olarak hayal ederdim. Onun da bana karşı bir şeyler hissettiğini biliyordum. Ama ne bir mesajlaşmamız ne de uzun sohbetlerimiz olmuştu. Sadece bakışlarımız konuşuyordu. Ama o gün her şey değişti. Bir akşam işten dönerken Zehra'yı gördüm. Elinde poşetler vardı, bir adam ona yanaşmış laf atıyordu. Öfkeden gözüm döndü. Aralarına girdim. O çocuğu tanıyordum, mahalleden biriydi. Çek git buradan, kızı rahatsız etme, dedim. Ama o gitmedi. Onu seviyorum, telefon numarasını istiyorum, belki bir gün gider ailesinden isterim dedi. Bakışları midemi bulandırdı. Öfkemi tutamadım, yumruğumu sıktım ve tüm gücümle suratına vurdum. Bana küfür etti. Öfke beni kör etmişti.
Elini cebine attı ve bir bıçak çıkardı. Bana saldırmaya çalıştı. Ama ben ondan önce davranıp bıçağı aldım. Zehra çığlık attı. İnsanlar etrafıma toplandı. Hüseyin, ne yaptın oğlum? Ben ne yaptığımı bile anlamamıştım, şoktaydım. Zehra ağlıyordu ve o anda polis geldi. O gün hayatım bitti. Sadece on sekiz yaşındaydım. O çocuk komaya girdi. Ailesi şikayetini geri çekmedi. Ben de hapse atıldım. Babam o çocuğun ailesine yalvarıyordu. Ne olur affedin diyordu. Ama onlar oğlumuz komadayken affetmeyiz dedi. Zehra ise sessizdi. Ona en çok ihtiyacım olduğu an tek kelime bile etmedi. Zindanda okumaya devam ettim. Kitaplara sığındım. Ama günler geçtikçe umutsuzluk içimi kemirdi. Sonunda o çocuk komadan çıktı. Ailesi şikayetini geri çekti ve ben serbest kaldım. Ama artık eski ben değildim. Daha da kötüsü, hapisten çıktıktan sonra Zehra'nın başka biriyle evlendiğini öğrendim. Kalbim ikinci kez parçalandı. Ben hayallerimi, geleceğimi, özgürlüğümü onun için feda etmiştim. Ama o beni beklememişti ve artık evliydi. Beni en çok yaralayan şey onunla aynı mahallede yaşamak zorunda olmamdı. Ne zaman dışarı çıksam onu eşiyle görüyordum. Onu unutamadım. Ama geçmiş hakkında tek kelime etmedim. Çünkü kocası da benim gibi kıskanç ve sert bir adamdı. Zehra'ya bir zarar gelmesini istemiyordum. Ama bu sessizliğim içimde büyük bir acıya dönüştü. Kendi kendime benim için her şey bitti diyordum. O dönem psikolojik olarak çöktüm. Babam, bir iş bulayım kafan dağılır dedi. Kabul ettim. Bir süre sonra babamın bir arkadaşı beni şoför olarak çalıştırabileceğini söyledi. Ben de kabul ettim. Tır şoförü oldum. Patronum Hakkı Bey çok iyi bir insandı. Bana hep moral verirdi. Bir gün bana, Hüseyin, iki kızım var ama hep bir oğlum olsun istemiştim. Şimdi seni görüyorum. Sen her şeye rağmen dimdik ayakta kalmış bir adamsın. Gurur duyuyorum seninle dedi. Bu sözler bana o kadar iyi gelmişti ki ben artık tüm umutlarını kaybetmiş bir adamdım. Ama o bana hala güçlü birisin demişti. Şimdi o günlere dönüp baktığımda hayatın ne kadar acımasız ama aynı zamanda öğretici olduğunu görüyorum. Ben doktor olmak isteyen bir dahiydim. Ama bıçak tuttuğum gün tüm hayallerim bitti ve o bıçağı sadece kendimi korumak için kullanmıştım. Bugün hayat beni bambaşka bir yere getirdi. Bir tır şoförüyüm ama içimde hala şu soru var. Eğer o gün yumruğumu sıksaydım ama bıçağı tutmasaydım, hayatım farklı olur muydu? Bunu asla bilemeyeceğim.
Biz artık uzun yolculuklara çıkmıyorduk. Şehir içinde yük taşıyor, daha basit işler yapıyorduk. Zamanla Hakkı amca da işi bıraktı, kamyonu tamamen bana devretti. Ama sonuçta kamyon ona aitti. Bu yüzden kazancın büyük kısmı onun olurdu. Ben ise sadece sürüş ve taşıma işlerinden payımı alırdım. Yine de bir işim olduğu için memnundum. En azından evde oturmuyordum, zihnim boş kalmıyordu. Ne Zehra'yı ne de hapis günlerimi düşünüyordum. Kendimi güçlü hissediyordum. Çalışıyordum, her gün işimi bitirip kamyonu teslim ediyor, sabahları tekrar anahtarı alıp işime devam ediyordum. Annem de biraz daha iyiydi. Yine hasta olsa da ruh hali düzelmişti. Bana, "Hüseyin, senin düzenini kurduğunu görmek bana yetiyor, başka bir şey istemem," derdi. Ben de hep aileme bağlıydım. Babamın ve annemin sağlığı dışında başka bir şey istemiyordum. Kamyonculuğu da sadece onlar üzülmesin diye kabul etmiştim. İçten içe başka bir meslek yapmayı istiyordum ama en azından bir işim vardı. Sonunda bir arkadaşım özel bir şirkette iş bulabileceğimi söyledi. Ama bana Hüseyin, sabıkan olduğunu söyleme, zamanla fark ederlerse kendileri öğrenir dedi. Ben de öyle yaptım. Matematikte iyiydim ve işime hızla adapte oldum. O dönemde sadece Hakkı amcaya haber verdim, babama hala onun yanında çalışıyormuşum gibi söyledim. Çünkü şirketten aldığım maaş daha iyiydi. Bir ay bile geçmemişti ki bir gün şirket müdürü ofise girip sinirli bir şekilde "Kasada eksik para var, bu senin işin mi?" diye sordu. Hayatta her şeyi kaldırabilirdim ama hırsızlıkla suçlanmayı asla. Daha ben bir şey diyemeden, sabıkan olduğunu bilseydim seni işe almazdım dedi. O an sinirle, ben hapse hırsızlıktan değil, namusum için girdim, sizin gibiler bunu anlayamaz diye karşılık verdim. İşten kovuldum. Üstelik o ayın maaşını bile vermediler. Öfkeli bir şekilde oradan ayrıldım. Tekrar Hakkı amcaya döndüm. Ama o bana hiçbir şey sormadı. Bir hata yaptığımı biliyordu ama yüzüme vurmadı. Tekrar kamyon şoförlüğüne devam ettim. İki yıl boyunca Hakkı amcanın yanında çalıştım. Bir gün beklenmedik bir konuşma oldu. Hakkı amca bana, "Hüseyin, bilmem biliyor musun ama iki kızım var. Biri evli, diğeri bekar. Sen uzun zamandır yanımda çalışıyorsun ve bugüne kadar senden bir yanlış görmedim" dedi. Bu sözleri duyunca mahcup oldum, başımı eğdim. O devam etti. Küçük kızım Şeyma da senin gibi sakin ve dürüst bir insan. Sizi birbirinize uygun görüyorum. Cüzdanını açtı ve bir fotoğraf çıkardı.
Bu benim kızım, bir bak bakalım dedi. Fotoğrafa baktım. Gerçekten de güzel ve masum bir kızdı. O an içimde bir karmaşa hissettim. Bir yandan Hakkı amcanın sözleri hoşuma gidiyordu. Diğer yandan hala evliliğe hazır olup olmadığımı bilmiyordum. İlk aşkım Zehra'nın bana yaşattıkları içimde hala bir korku bırakmıştı. Yeniden biriyle bağ kurabilir miydim? Bunu bile bilmiyordum. Düşüncelere daldığımı fark eden Hakkı amca gülümsedi. Zorunda değilsin. Evlilik aceleye gelecek iş değil. Ama en azından bir görüşün, tanışın dedi. Tek bir şey sormam gerekti. Babamın haberi var mı? O an güldü ve baban çoktan onay verdi bile. Şeyma'yı gördü ve onu ne kadar temiz kalpli bir kız olduğunu söyledi dedi. Bu sözler içimde bir merak uyandırdı. En azından bir kez tanışmakta ne zarar vardı? Sonunda kabul ettim. Birkaç gün sonra ailemle birlikte Hakkı amcanın evine gittik. Şeyma ile ilk kez karşılaştığımda onun gerçekten de saf ve temiz biri olduğunu hissettim. Ama yine de bir tereddüt vardı. Ya her şey ilk aşkım gibi hüsranla sonuçlanırsa? İlk kez baş başa konuştuğumuzda fark ettim ki o da benim gibi düşünüyordu. İkimiz de hayattan aynı şeyi istiyorduk. Sadakat ve destek. Onunla konuşurken içimde bir rahatlama oldu. Sonunda geçmişin hayaleti beni bırakmaya başlamıştı. Görüştükçe birbirimize daha çok alıştık. Ailem de, Hakkı amcanın ailesi de bize zaman tanıyordu. Biz de acele etmeden birbirimizi tanıyorduk. Ama bir arkadaşım sürekli "Bu kız fazla saf, onun gibi kızlardan bir şey çıkmaz. Evlilik için daha güçlü bir kadın bulmalısın" diyordu. Ona kulak asmadım. Benim için bir kadın sakin ve akıllı olmalıydı. Ve ben Şeyma'da bunu bulmuştum. Sonunda birkaç ay sonra nişanlandık. Artık emindik. Evlenmek istiyorduk. Nişanlılık döneminde hala Hakkı amcanın yanında çalışıyordum. Ücretimi artırmamıştı ama ben de hiç itiraz etmedim. Çünkü artık para kazanmak benim için önemli değildi. Tek düşündüğüm daha çok çalışıp evliliğimiz için birikim yapmaktı. Şeyma'yı tanıdıkça ona daha çok bağlandım. Hayatımda ilk kez içimde gerçek bir huzur hissediyordum. Ve anladım ki aşk sadece büyük heyecanlardan ibaret değilmiş. Gerçek aşk, güven ve huzurmuş. Evlenmemiz kesinleşmişti. Şeyma çeyizini hazırlıyordu. Ben de ev almak için uğraşıyordum. Bir gün işten dönerken Hakkı amca bana dönüp "Hüseyin, bundan sonra bu kamyon senin. Ne istersen onunla yap, artık tamamen sana ait" dedi. Şaşırdım, bunu kabul edemem dedim ama o ısrar etti. Ertesi gün kamyonun devrini üzerime aldı. Artık kendi işimi yapıyordum ve kazandığım para tamamen bana kalıyordu.
Bu sayede kazancım arttı ama ben her zaman geleceği düşünen biriydim. Parayı düşünmeden harcamaz, her şey için bir plan yapardım. Birkaç ay içinde yeterli para biriktirdim. Şeyma'nın çeyizi tamamlanmıştı. Ben de bir ev tutmuştum. Nihayet evimize taşındık, eşyalarımızı yerleştirdik ve yeni hayatımıza başladık. Şeyma hayatıma huzur getirmişti. Onunla geçmişi unutmuş, tamamen yeni bir hayata adım atmıştım. Hem sakin hem de pratik bir kadındı. Evi çekip çevirmeyi biliyordu ve aramızda güzel bir denge vardı. Günlerimiz huzur içinde geçiyordu. Birbirimize destek oluyorduk. Ama ne zaman çocukluk arkadaşım Ali ile görüşsem içime bir şüphe düşüyordu. Ali, gençliğimizden beri hareketli biriydi, evlilikten uzak dururdu ve sürekli farklı kızlarla birlikteydi. Etrafımdakiler, "Hüseyin, Ali senin için iyi bir arkadaş değil. Onun yaşadığı hayat senin kurduğun düzene zarar verir" derdi. Ama ben ona güveniyordum. Zamanla fark ettim ki Ali benim aklımı karıştırıyor ve evliliğimle ilgili beni şüpheye düşürüyordu. Hakkı amca bir gün bana, "Bodrum'a iyi bir yük işi çıktı, üç gün sürecek ama iyi para kazanırsın" dedi. Şeyma ile konuştum. O da, "Bence gitmelisin, bu tür iş fırsatları her zaman gelmez" dedi. Onun desteğini almak beni rahatlattı ve yola çıktım. Yolda sık sık Şeyma ile konuşuyordum. Ama o migreni olduğu için erken yatıyordu ve benden yirmi birden sonra aramamamı istemişti. Dönüş yolundayken Ali aradı. Her zamanki gibi şakacı bir tavırla, "Şeyma nasıl, iyi mi?" diye sordu. Onun bu rahat tavırları bazen canımı sıkıyordu ama yine de güvendiğim bir arkadaşımdı. "Her şey yolunda, eve dönüyorum" dedim. O an ses tonunu değiştirerek, "Sana bir şey desem sinirlenmezsin, değil mi?" dedi. Şüphelendim. "Söyle" dedim. Ali, "Bu akşam senin evin önünden geçiyordum. Şeyma kapıyı açtı. İçeriye bir adam girdi. Bence dikkatli ol, bu kadınlara güven olmaz" dedi. Bunu duyduğum an içimde bir şeyler koptu. O an kamyonu hızla sürdüm. Tek düşündüğüm eve gidip gerçeği görmekti. Ali'nin dediği gibi mi, yoksa başka bir şey mi vardı? Kapıyı açtım. Nefes nefese içeri girdim. Şeyma balkonda çamaşırları asıyordu. Beni görünce şaşırdı. "Hüseyin, ne oldu, neden böyle telaşlısın?" diye sordu. O an fark ettim ki Ali'nin sözleri beni boşuna doldurmuştu. Şeyma'ya duyduğum güvenden utandım. Ali'nin amacı hayatımı mahvetmekti. Onunla bağlarımı tamamen kopardım.
Bu olaydan sonra uzun yolculukları bıraktım ve sadece şehir içinde çalışmaya başladım. Artık eşimi ve evimi riske atacak bir iş yapamazdım. Şimdi evliliğimizin üçüncü yılı. Henüz çocuğumuz yok ama hayatımız huzurlu. Geçmişe dönüp baktığımda tüm yaşananların bizi bu noktaya getirdiğini görüyorum. Allah'ın bizim için en iyisini planladığını ve her şeyin bir sebebi olduğunu anlıyorum. Bazen hayatta kontrol edemediğimiz şeyler olur ama en iyisi akışa bırakmak ve güvenmek.